Kitaplarına almamış olması birçok kimseye bir herhalde kanaat verici.
Bir de Peygamberimiz diğer peygamberlerden üstündüyü köpürtüyorlar Twitter'da.
Hadisçiler Kur'an, bakın bir de şu var, Kur'an'da
Buna inanmışlar ve sizin bunu söylemenize çok bozulmuş bir seyirci kitlesi var.
şöyle bir şey var.
Valla bunu ben söylemedim. İşte Bakara suresi 255. ayet söyledi. Açıp baksınlar işte.
Şimdi bakın, peygamberler arasında
Her gün okun Amener Resul diye bir ifade.
Amener Resulü diye başlıyor.
dereceler vardır diye geçiyor Kur'an'da. Derece farklılık vardır ama biz ayırt etmeyiz diye geçiyor. Fakat bir de şunu diyelim, peygamberimizin diğer peygamberlerden diyelim üstün olduğu söylense. Böyle bir ifade bile peygamber olmasaydı bütün alemleri yaratmazdım ifadesinin karşılığı değildir.
Değil.
Bu insanlar arasında bizim şeyde geçen, yani primus inter pares gibi bir iddiadır.
Yani burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi alçak gönüllü bir insanı herhalde övmek için kullanılan yanlış bir ifade.
Bakın, hayır, şimdi şu, bakın Kur'an peygamberin arasını ayırt etmeyin dediği için bence ayırt etmememiz gerekir. Ama diyelim bir insan haydi ayırt etti, peygamberimizin diğer peygamberlerin üstün olduğunu düşündü. Tamam, olabilir. Çünkü peygamberlerden biri diğerlerinden zaten üstündür. Hani bana göre bu o kadar sorunlu bir şey değil.
Evet.
Fakat
Yok, ona sorun atfetmişler. O hadisi kapattık, tamam.
onu diyeceğim.
Hadisle alakalı değil.
Millet onu aradaki müthiş farkı anlayamıyorlar.
Buna da bozulmuşlar.
O ifadeyle peygamberin diğerlerinin üstün olduğunu söylemek arasında dağlar kadar fark var.
Diyor yani buna da bozulmuşlar.
Evet.
Ya buradaki sıkıntı Erkan Bey, sıkıntı şuradan kaynaklanıyor.
Peygamberimiz niye öyle diyorsunuz canım? Yani Peygamberimiz diğer peygamberlerden üstündü işte diye ısrar ediyorlar.
Peygamberimiz kendisi, bakın peygamberimiz kendisine ey insanların en üstünü diyenlere diyor ki peygamberimizin ifadesi Hazreti İbrahim de o diyor. Alın. Hadiste var yeri.
Ne?
Yani bakarsanız o tip şey de geçiyor.
Ya biz sabah akşam peygamberimiz...
O da yanlış diyorsun.
Hayır, bence o da ya peygamberimiz onu ben demediğini sanıyor ama demişse bile tevazusundan demiştir.
Şimdi Erkan Bey, ya şimdi biz sabah akşam peygamberimizin diğer bütün peygamberlerimizden üstün olduğunu söylesek neye yarar?
Yani onu Allah bilir kimin kimden üstün olduğunu.
Kur'an bize bunu söylemediği müddetçe. Bir şey yarar mı?
Öyle mi?
Yani Allah bunu söylemiyorsa bizim kendi yorumumuzdan öteye gitmez ki bu. Yani bu şey, bakın herkes dini konuda, biz de dahil, dini konuda kim ne konuşuyorsa herkes Allah'ın vahyine uyduğu oranda haklıdır, doğrudur. Yani Allah'ın vahyini açalım, ortadan bakalım. Eğer ki bu iddiayı destekleyebilecek bir şey varsa buyursunlar, söylesinler, desinler ki bak Allah söylüyor bunu, siz nasıl inkar ediyorsunuz?
Sizin teziniz hangi ayette? Bir daha söyleyelim. Bir daha söyleyelim.
Tabi Bakara suresinin 255. ayeti, yani 255. ayeti Amene Resul olarak bilinen ayet.
Evet. Bilinen camilerde söylenen her akşam söylenen yani
Elçiler arasını, pardon 255. ayet bir saniye şuradan hemen tam şeyi çıkartayım da. Yani elçiler arası, onlar arasını ayırt etmeyiz yani.
çok önemli.
Allah kitaplarına, elçilerine iman ederiz ve birbiri arasını ayırt etmeyiz.
Yok, Bakara 280 tam okuyayım da meali şu aşağı yukarı. Elçi
285. ayet pardon. 255 Ayetel Kürsü ayeti, 285.
yok yok.
ayet Amene Resul ayeti.
Tam çevirisi şu ayetin. Mealini okuyayım. Elçi kendisine Rabbinden indirilene iman etti. Müminler de. Hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına, elçilerine iman etti. Onların hiçbir arasında ayrım yapmayız. Bir dakika. Onların hiçbir arasında ayrım yapmayız.
Dediler. İşittik ve iman ettik. Bizleri bağışla Rabbimiz, dönüşümüz sanadır. Ayet bu. Bak burada ayeti.
Evet.
285. ayet.
Yani Peygamberimizin bu aşırı övgülere, yani bunu söylememizin nedenini de söyleyelim, programı bitirmek üzereyiz
285.
Tabii.
çünkü. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buna ihtiyacı yok, aşırı övgülere.
Kendisi bunları
Tehlike ne peki bu aşırı övgülerde?
İşte tehlike insanüstü kıldığımız zaman peygamberimiz örnek alabileceğimiz bir zemin kalmıyor. Yani o zaman bu kadar ayetin hem peygamberimiz hem diğer bütün peygamberlerle ilgili bize söylemiş olduğu şeyleri sadece bir kıssa olarak, bir hikaye olarak okuyoruz ve kendimize bir mesaj çıkartamıyoruz buradan. Yani işte o 40 Yol kitabında ifade ettiğimiz gibi yani biz kimiz ki peygamberler gibi olalım diyoruz.
Demeye başlıyoruz.
Asıl sıkıntı buradan kaynaklanıyor yani.
Evet. Ve Hz. İsa gibi olma durumuna doğru bir gidişat oluşuyor.
Evet, kesinlikle.
İnsanüstü değil, üstün insanlar onlar.
Şimdi bakın Hadid suresinde Hristiyanların bir ruhbanlık uydurduğu ifade edilir.
Evet.
Ve bakın orada çok aslında önemli bir ifade var. Deniyor ki Allah'ın rızasını kazanmak için uydurdular. Ancak ona gerektiği gibi uyamadılar diyor. Yani Allah'ın dininde aşırılığa gidilmez.
Evet.
Allah'ın dini Allah'ın vahidir, ortaya koyduğudur. Peygamberimizin gerçek yolu da budur.
Zaten şimdi size itiraz edenler de Allah'ın rızasını kazanmak için itiraz ediyorlar yani.
Yani şimdi şüphesiz ama bakın yani inananlara yakışan şey peygamberler arasında yarış yaptırmak değil.
Allah'ın sizi.
Hepsi bizim peygamberimizdir, İslam peygamberidir. Ama tabii ki dediğim gibi yani Kur'an vahyini getirmiş olması, ümmeti olmaması hasebiyle insanın Hazreti Muhammed'e daha fazla muhabbet duyması gayet tabidir. Ama işte inanan bir kişiye yakışan yani o ondan üstündür, bu bundan aşağıdır diye bir ifade kullanmaktan kaçınmak. Ayetler bize bu ahlakı veriyor. Yoksa kimse, evet ve kimse, yoksa kimse haşa peygamberimize ne derdi olabilir?
Ve bu emri veriyor açıkça.
Yani böyle bir şey olabilir mi?
Ne?
Allah'ın vahyini getirmiş, Allah'ın elçi kılmış.
Şu anda bu programı onun rızasını,
Evet.
bakın hadisçilerin büyük olay sonuçta İslam düşünce tarihine baktığımızda hadisçilerin büyük bir çoğunluğu bu hadisin uydurma olduğunu söylemişlerdir.
daha sonra onun Allah rızası için onu anmak üzere yapıyoruz.
Günümüzde benim tahminim İlahiyat Fakültedeki hadisçilerin hepsi değil ama büyük bir çoğunluğu da bunun uydurma olduğunu söyleyeceklerdir. Fakat özellikle tasavvuf ekolünden, İbn Arabi'den gelen bazı sözler bunu desteklediği için tasavvuf ekolüne yakın olan kimseler daha çok bunun doğru olmasına yakın olmuşlardır. Yani durum bu.
Doğru mu?
Fakat özellikle kelamcıların büyük bir kesimi bunun uydurma olduğunu beyan etmişlerdir. İbn Teymiye hele bunun doğru olduğunu iddia edenleri direkt müşrik olduğunu iddia edecek kadar. Yani İbn Teymiye'nin eleştirileri çok çok sert. Bunun doğru olduğunu iddia ederek.
Doğru, çok daha serttir. Hayır, bizim zaten bunları söylemekteki amacımız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i analım, anlatalım, övelim diye bu programı yapıyoruz.
Yani biz söyleyen tabii, bana göre bir iftiradan korumaktır.
Zaten amacımız da o Allah rızasını kazanmak için ve Resulullah'ı anlatmak, öğretmek, bir daha gündeme getirmek için bu vesileyle. Lakin aşırılıklar başka bir tehlikeye işaret ediyor.
Kesin. Ya bugün bakın
Yani ana fikrimiz bu mu? Doğru anlamış mıyız
Tabii tabii tabii
kesinlikle
siz yani?
tabii.
bugün
Programı kapatacağız ya.
Kapat.
içinde bulunduğumuz dünyada bugün peygamberimize her dönemden belki daha fazla ihtiyacımız var.
Onun için söylüyorum.
Dolayısıyla gerçek dini ve gerçek peygamberi en iyi şekilde anlayıp kavramamız gerekir ki Peygamberimizi en güzel şekilde örnek alabilelim.
Ben
Yoksa yani kimsenin haşa peygamberimizi önemsiz gösterme, peygamberi saf dışı bırak, böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ya ben bunu anlayamıyorum zaten. Nasıl iddia edilebilir böyle bir şey? <laughs> Yani bir din olacak, yani Allah var olacak, vahiy göndermiş olacak, o vahiy tebliğ etmek üzere bir elçiyi görevlendirecek ve o dine Allah'a inanan kişi elçiyi yok sayacak veya dikkate almayacak.
bakın öyle bir mantıkla gidiliyor ki şöyle bir ifade var tasavvuf adına söyleniyor.
Böyle bir şey mümkün değil zaten.
Ki tasavvufçuların da hepsini tenzih ederim. Onların da bir kısmı tahminim buna karşı çıkıyordur. Kimisi diyor ki Ahmet'le Ehad arasında bir tek mim farkı vardır. Gerçekten Arapçası yazınca Ehad Allah'ın birliğini ifade eden bir şey, seyirciler için söyleyelim.
Ehad, evet.
Evet. Ahmet de peygamberimizin bir sıfatı veya ismi diyelim. Geçer. Kur'an'da da bir kere geçiyor. Bunlar da yazılırken harfler arasında bir tane gerçekten Ahmet'te bir mim fazlası var. Ama tabii ki yani kelimelerin anlamı onlara gelen harfle anlam kazanmıyor. Yani Allah'ın lahını atarsak al çıkıyor. Yani Allah Allah arasında hiçbir bağlantı yok. Yani bir kelimeyi ekledim, üç kelimeye harfi attım şeklinde bir kelime değerlendirilemez. Ama dikkat edin. O mimi kaldırırsak artık Ahmet Ahad gözükür diyor. Şimdi peygamberdeki o mimi kaldırsan direkt yani peygamberimizin Allah gibi gözükeceği gibi ifadeler var. Şimdi böyle ifadeler edilmiş. Yani İslam'ın,
Yani öveceğiz adı altında böyle böyle yaklaşımlar var.
evet yani tabii bunlar yani İslam'ın tevhid akidesi açısından çok şey ve Kur'an sadece mesela teslis inancını da eleştirmekle kalmıyor mesela diğer din sahiplerinde.
Sakıncalı.
Onlar din adamlarını Rabler edindiler diye, yani teslis dışında hani din adamlarını aşırı yüceltip onlara tabi olma şeklinde onların dini koydukları hükümleri takip etme gibi durumlardan dolayı onları Rabler edinmeyi de kınıyor Kur'an.
Kur'an-ı Kerim ayeti bu.
Tabi Kur'an-ı Kerim ayeti.
Hasan Geylani, Peygamber Aleyhisselam'ın övgüye ihtiyacı yok. Bizim övmeye ihtiyacımız var. Bunlar hoca kisvesi altında nasipsiz insanlar <laughs> demiş size Hasan Geylani.
Vallahi şöyle ona bir dua edelim hep beraber. Diyelim ki hangimiz nasipsizse Allah ona nasibini artırsın. Bizsek bizim, oysa onun artırsın.
İnşallah.
Nedir dua edelim?
Ya yanlış anlamış olduğunu varsaymak istiyorum Hasan Geylani'nin.
Hayır yani hep o da bizim bu duamıza amin diyebilir herhalde.
Yani siz övmeyelim mi dediniz ki? Yani ben gerçekten kafayı yemek üzereyim bu programda.
Şimdi Erkan Bey, benim en son yazdığım kitap, bakın.
Yani demediğiniz şeyler demişsiniz gibi nasıl anlaşılabiliyor bu?
Hayır. Şimdi vallahi biz YouTube'a bütün programları koyuyoruz. Baştan sona da izlendiğinde anlaşılır. Biz şunu da burada belirttik. Kur'an ayeti dedik ki şunu söylüyor Kur'an ayeti. Peygamber Müslümanların canlarından daha önceliklidir. Peygamberi övmek için bundan fazla ne olabilir? Müslümanlar için canlarından daha önceliklidir. Bu Kur'an ayeti.
Bir insanın peygamber için gerekirse
Ama siz şey eleştirdiniz ya, yani sadece Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve
tabii tabii.
Hayır, onu demekten ibaret bırakılırsa.
sahbihi ve barik ve sellim demekten ibaret değildir
Evet, tabii.
Tabii.
dediniz, orada da takılmış millet. Yani onu <laughs>
Takılabilirler. Bir dediğimiz Kur'an ayetlerini açıp okusuna biz numaralarını söyledik.
tabii yani sadece bundan ibaret değildir demek, yani bunu demeyin demek filan gibi mi anlaşıldı acaba,
Ahzab surelerinde. Tabii. Onu
Şimdi bakın
bilemiyorum.
demedim.
Erkan Bey, benim son yazdığım kitap dinin gerekliliği üzerine, din neden gereklidir?
Evet.
Peygamberliğin ve vahyin gerekliliğinin ispatı üzerine yazılmış bir kitap.
Doğru.
Peygamberliğin gerekliliğini.
Burada.
Yani istiyorlarsa açıp okusunlar. PDF'si de sitede konuluyor.
Şimdi burada iki tane büyük zarar veriyorlar. Birinci verdikleri zarar, Kur'an'ın anlattığı tevhid akidesine aykırı, Kur'an'ın anlattığı peygamber anlayışına aykırı bir peygamber anlayışı İslam'ın içine sokuluyor. Birinci zarar bu. İkinci zarar, söyledikleri ifade o kadar dehşetli bir ifade ki bütün varlık bir tek peygamberimiz için yaratıldı. O yaratmasa da hiçbir şey yaratmayacaktı. Ona bağlı her şey gibi ifade. Bu ateistlerin ve İslam düşmanlarının eline İslam'ı eleştirmek için müthiş bir koz da veriyorlar. Çünkü bu ifadeyi kuranlar söyledikleri ifadenin ne kadar dehşetli bir anlama geldiğini düşünmeden söylüyorlar. Herkesten şunu rica ediyorum.
Övdüğünü zannederek söylüyorlar.
Evvela bu ifadenin ne anlama geldiğini bir düşünsünler. Sonra da bir Kur'an'ı açsınlar, baştan sona okusunlar.
Peki efendim.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.